Herkese merhaba. Bugün size kaloriden bahsedeceğim. Kalori hesabının neden yetersiz, yanlış ve yanıltıcı olabileceğini vurgulayacağım. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Boşu boşuna kalorilere bakmayın, sizi yanlış yönlendiriyor. Gelin isterseniz başlayalım. Öncelikle bu konuyu anlamak için kalorinin ne olduğunu anlamamız lazım. Bir kalori nasıl hesaplanır bir besinin? Bunu anlamamız lazım. Kalori aslında şudur. Bir besini belirli şartlar altında yaktığınız zaman açığa çıkan enerjidir. Bu laboratuvar ortamında test edilir. Örneğin bu şeftali diyelim ki laboratuvar ortamında 200 kalori ama sizin vücudunuzda 100 kalori veya 150 kaloriye karşılık gelebilir. Yani aslında yazılı olan kaloriler o besinin potansiyelini, yani ondan alabileceğiniz maksimum kaloriyi gösterir ve inanın bana hiçbir zaman maksimum kaloriyi alamazsınız. Bunun birçok sebebi var. Bunlara yavaş yavaş değineceğim. Öncelikle bir besinden alacağınız kaloriyi belirleyen en önemli şey sizsiniz. Yani iki kişi arasında farklar olacağı gibi aynı kişinin gün içinde hangi saatte besini aldığıyla bile ilişkili bu. Hatta hangi gün aldığı, o gün ne yaptığı, ne kadar uyuduğu, işte hayatında ne kadar spor yaptığı gibi bir sürü genetik faktörden, çevresel faktörden, günlük faktörlere kadar birçok faktör bir besinden ne kadar kalori alacağınızı değiştirir. Örneğin eğer bazal metabolizma hızınız çok yavaşsa, yani çok sakin yaşayan birisiyseniz, çok spor yapmayan, çok hareket etmeyen birisiyseniz, yağ yakma potansiyeliniz düşük, mitokondri sayınız az ise bir besinden daha fazla kalori alırsınız. Çünkü vücut onu yakmak için istekli olmayacaktır. Bu yüzden de vücudunuzda daha çok zaman kaybeder ve uzun vadede daha çok kalori almanıza sebep olur. Burada tabii yanıltıcı şeylerden biri de şu ki bir besini hiçbir zaman tek başına yemiyoruz. Yani örneğin siz bütün gün tek bir şeftali veya bir öğünde tek bir şeftali genelde yemiyorsunuzdur. Örneğin pilavın kalorisi 100 olsun, ekmeğin kalorisi 100 olsun. Yanında da meyve yediniz 50 kalori, 250 kalori etmiyor aslında. Hatta bununla ilgili çok güzel bir çalışma var. Bir dilim ekmeği tek başına yediğinizde aynı dilim ekmeği bir meyveyle, bir beriyle yediğinize göre daha çok kalori oluyor. Yani ekmeği tek başına yemek kalori daha fazla almanızı sağlıyor. Ekmeğin yanında aslında başka bir kalori kaynağı almanıza rağmen kalorisi düşüyor. Çünkü onun içindeki lifler onun emilimini bozuyor ve onu kalın bağırsağa gitmesini sağlıyor ve kalın bağırsakta da probiyotiklerinizin besini oluyor. Bu yüzden de aslında bir gıdanın üstünde kalorisi ne kadar yazarsa yazsın, onu hangi yemeklerle yediğiniz, o andaki açlık tokluk durumunuz da bunda belirleyici bir rol oynuyor. Bu noktada aslında anlıyoruz ki lifli besinlerle tükettiğiniz zaman kaloriyi azaltmış oluyorsunuz besinlerden alabileceğiniz. Çünkü lifler besinlerin içindeki size kalori verecek kaynakları ince bağırsaktan emilmesine izin vermiyor. Kalın bağırsağa gitmesine sebep oluyor. Kalın bağırsağa gittikten sonra da emilim olmuyor ve bunlar oradaki probiyotiklerin besini oluyor. Olamayanlar da zaten dışkıyla atılıyor. Bu noktada aslında şunu da bilmekte fayda var. Piyasada gördüğünüz veya bildiğiniz kalori hesaplamaların aslında hiçbir tanesi yapılmıyor. Yani örneğin bugün bir gofret çıkaracaksanız gidip onu laboratuvar ortamında yakıp kaç kalori denk geldiğine bakmıyorsunuz. Onun içindeki karbonhidrat, protein ve yağ oranına bakıp bunlara bir basit matematiksel bir hesapla bu kadar kaloridir diye yazıyorlar. Bu noktada aslında biliyoruz ki kaloriler, yani daha doğrusu enerji, protein, karbonhidratlar ve yağlardan gelir. Zaten 3 makro besin bunlardır. Tabii ki yağlar ve karbonhidratlar temel besinlerdir. Yani esas bize kalori kazandıran. Bu anlamda da kalori sayıları her ne kadar iki eşit gıda da olsa bu gıdaların içerisindeki yağ oranı ve lif oranı ve tabii ki karbonhidrat yani şeker oranı ondan ne kadar karbonhidrat alabileceğinizi de bir anlamda belirliyor. Yani bunlar laboratuvar ortamında test edilirken aslında içinde ne kadar lif olduğu, midenizin ne kadar sürede boşalacağı gibi bilgilerden tamamen bağımsız olarak hesaplanıyor. Yani bu anlamda kesinlikle yanlış hesaplanıyor, fazla hesaplanıyor. Dediğim gibi kalori aslında o gıdadan alabileceğiniz maksimum enerjiyi size ifade ediyor ve hiçbir zaman da maksimum o enerjiyi alamıyoruz. Bu ve bunun gibi sebepler yüzünden aslında kalori sayımı bir potansiyeli anlamak açısından faydalı olabilir gibi gözükmekle birlikte aslında bizi yanlış yönlendiriyor. Normalde yüksek kalorili bir besini almayı belki tercih etmiyoruz ve belki de daha az kalorili ama daha sağlıksız bir besine yöneliyor olabiliriz. Bunların örneklerini çok uzatıp videoyu uzatmayı düşünmüyorum. Burada genel bir mesaj vermek istedim. Kalori sayımını tamamen çöpe atmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi kalori aslında bir besinin potansiyelini gösteriyor. Ama besin tercihlerimizi yaparken asla ve asla kalori içeriğine, kalori sayısına bakmamalıyız. Bol lifli, Rengarenk besinler antioksidan ve lif açısından zengin oldukları için uzun vadede ve kısa vadede vücudumuz için çok daha iyidirler. Düşük kalorili besleneceğim diye kalori sayarak aslında vücudunuzu daha yanlışa yönlendirip hem kas kitlenizi azaltıp hem vücudunuzdaki mitokondri sayınızı azaltıp bunlardan faydalanma ihtimalinizi düşürerek vücudunuzu olduğundan daha sağlıksız hale getirebilirsiniz. Bu anlamda kas kitlesi demişken ondan da bahsedeyim. Vücudunuz ne kadar kaslıysa o kadar enerji yakmak isteyecektir. Ne kadar kaslıysa o kadar mitokondri sayısı artacaktır. O yüzden herhangi bir gıdadan alacağınız kaloriyi yakma potansiyeli de daha yüksek olur. Yani bu diyelim ki 100 kalori, bunu 5 kişiye verdiniz. O 100 kalorinin o 5 kişinin vücudunda nasıl kullanılacağı da çok fark ediyor. Örneğin kas kitlesi yoğun birisi, enerji ihtiyacı yoğun birisi 100 kaloriyi anında yakar ve tüketir. Ama çok sakin yaşayan birisi o 100 kalori onun başına bela olabilir. Tabii dediğim gibi burada birçok faktör var. O gün ne yemişti, dün ne yemişti, ne kadar spor yapıyor, işte kan basıncı nasıl, genetik faktörler derken burada bir hesap yapıp bu kişi sen bu kadar kalori almalısın gibi bir sonuca varmak imkansız. Oynamalar aslında çok düşük gözükse bile bence kalori hesabı yapmak yerine yediklerinizin içeriklerini hesap etmek, daha doğrusu ne yiyeceğinize karar vermek sağlıklı olmak açısından çok daha mantıklı. Tabii ki günde 3000-4000 kalori yerseniz zarar verir. Bundan bahsetmiyorum. Dediğim gibi çok fazla yemek, çok fazla yağlı yemek vücudunuzu hantallaştıracaktır. O yağ yakımını ve vücudun enerji tüketimini yavaşlatacağı için vücudunuza daha yük getirecek, vücudunuza kabaca bir hammallık yapacaktır. Bu anlamda az yağlı, bol lifli, sebze, meyve ağırlıklı beslendiğiniz zaman kalori hesabı yapmanıza gerek yok. Anlatamadığım, söyleyemediğim bir şey varsa aşağıda sorularda yanıt vermeye çalışacağım.